Tamam ben aç.
Belçika'dan geldik. Hem hediye götürüyorum hem evime yemeğe götürüyorum.
Taş gibi oluyor. Hani nemli ya.
İki tane yarım
Bak kapalı.
Nem, nemli yere koymayın.
Hem sıcak hem şey.
Arada bu sana özel olsun.
Acılı mı olacak, acısız mı? Ha, birer kahvaltı.
He. Yoksa Polat bir kiloyu bir günde bitirecek.
Sen şimdi
Mehmet. Piyasanın durumu yeni yeni oturmaya başladı. Yurt dışından gelen işçiler gelmeye başladı, Almancılar. Yani bu mevsimi iyi değerlendirmemiz lazım. Bayramından gelmesiyle birlikte şu anda e, piyasalar çok şahane, yavaş yavaş açılmaya başladı. Yurt dışından gelen işçilerle beraber. Bayram geliş gidişlerinde yerli müşterilerimiz çoğaldı. İnşallah bundan sonra kapanma diye bir şey olmaz. O hataya bir daha düşmezler. Bizdeki endişe olmayan bir şeyin üzerinden endişe. Yani eğer olacaksa dünya üzerindeki e, kapanmalarda biz de aşımızı vurunuyoruz. Dikkat ediyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz. E bunun altında zaten yapacak bir şey yok. Evde de yapacaksa bu varyant bizi bulacak. İşte de yapacaksak bu varyant bizi bulacak. Zaten bundan sonra hareketlilik, e, biz burada hediyelik sucuk, pastırma, mantı satıyoruz. Kayseri'de yüz beş bin talebe var. Yani bunlar hepsi birebir yüzde yüz okuyacaklar. Gelen, gelen aileleri bunların e, çocukları ziyaret ediyor geliyorlar. Buradaki çocuklar oraya gidiyor. Yani bunların hepsinin şey olması lazım. Cumartesi pazar kayak mevsimi başlayacak ileriki sene. Geçen seneki aynı hataya düşmeyelim. Biz üç tane aşı, aşı olduk. Daha bundan başka ne yapabiliriz ki yani? Varyantlı, üçüncü varyantlı, beşinci varyantlı, onuncu varyant gelse ne yapacağız? Eve gidip bağlanacak halimiz yok ki bizim. Vallahi şu anda e, hediyelik olduğu için her şeyden kesip sucuk pastırma satışı mükemmel. Sadece ve sadece internet satışları biraz hafifledi yiyiciler takımında ama hediyelik olduğu için yani başka şeyden kesiyor, oraya yatırıyor yani. Satış çok güzel, muazzam yani. Bir de Almancılar geliyor, yurt dışından gelen işçiler bin euro bozdurdu mu on bin beş yüz lira yapıyor kardeşim. Yani bin lira harcadı mı on bin lira. iki bin lira bozdurdu mu gideni açar ağzından burnundan gelen açar sucuk pastırma yiyor. Nereden yerlerse yesinler Kayseri'nin sucuk ve pastırmasının tadı, lezzeti, rehası mükemmel bir şeydir. Dünyanın yedi harikasından biri. Bu tadı yemek için parayla falan ölçüşülemez yani. Erciyes'in o soğukunu yiyecek, sabah soğuğunu, tamam mı? Çemenini, sarımsağını çekecek. Tamam mı? Sucuğunu, pastırmasını burada o tadı yemek için zaten adamlar geliyor buraya.